İçerisi aşırı karanlık ama.
Ne var içeride?
Bilmiyorum, her şey çok karanlık. Oha, miğferler, kamuflajlar falan var ama çok karanlık içerisi. Antidepresan var, dur içeyim bunu.
<clears throat> Dinlen şey, enerji içeceği iç, enerji içeceği iç. Çantada vardı bir tane.
Hangi çanta lan?
<clears throat> Vitamin de vereceğim şimdi ben sana.
Çanta bırakmışsın buraya.
Tam senin çantalardan birinde var enerji içeceği. Hem onu iç hem de vitamin ver. Antidepresan da vereceğim şimdi sana.
Araba yürüyor. <laughs> Hangisi benim çantam?
Bilmiyorum.
Bu.
Bak işte yemek
Şamana.
dibine yaklaşma da arabanın.
Heh.
Sonra bak şunları al. <clears throat> Al yere geri koy ama. Bunları ben kullanıyorum.
Antidepresan içtim ben.
Tam çantandaki itemleri at buraya istiyorsan.
Bunu niye getirdin peki?
İnşallah arabanın arkası alır. Neyi?
Yok bir şey yok oğlum o kadar.
Tam çantandaki atsan ben alacağım, orada lazım olanlar var.
Onu demiyorum. Loot olarak bir şey yok o kadar.
Tamam. <clears throat>
Bir fener açsana da şu içeri görsek hiçbir şey görmüyorum arkası var mı diye.
Bunları bir saat var.
Heh. Ama arkayı lootlamıyorum herhalde.
Bu ne?
Oha bu ne lan? V
<clears throat> Giy onu giy.
var mı sende?
Oha. Bana bak.
Oha.
Ama çelik yeleği falan çıkartıyor.
Wear tight mı kullanman lazım? Wear tuz mu? Neydi?
Tight giydim ben.
Loose. Tamam, tamam.
Blues.
Bu ne işe yarıyor? Çok
<clears throat> Oha, her şeyi çıkartıyor lan bu. O bir şey altta iki tane daha slotun var da.
Ha.
Çantandakileri koy bak, ağırdan damage yiyor.
Şey arıyorum ben. Ben de zırhı giymemiş miyim?
Sağlık yerinde bir şey göstermiyor da canın gidiyor yavaş yavaş. Ben ölüyordum bir kere ama bayağı canım gitti.
Ha canım gitmiş mi diye baktım oğlum. Zombi geldi. Görmedi ha <laughs> biliyor musun? Öyle geldi o sadece.
Vallahi amına koyayım. İki loot yapacağız, bir rahat bıraksalar.
Oha. 6 tane pompalı fişek kutum varmış oğlum benim. Oha.
Antibiyotik içtin mi?
Antibiyotik de antidepresan verdi sen bana.
Ha, vitamin pardon.
İçtim içtim hepsini içtim.
<clears throat> Antibiyotik olsa antibiyotik de işine yarardı aslında da bir şey gerek yok galiba.
<clears throat> Araba doldu amına koyayım.
SWAT Vest'te Weeping Tide farklı bir şeyler mi?
Evet.
Mesela bak burada şeyler var oğlum.
<clears throat> Zombi var, haberin olsun. Zombi bak yere düşürdüm, al onu.
Tamam. El feneri var burada, onu alacağım. Tamam.
Öldür sen onu.
Oğlum bu etrafta yeşillik olmasa zombiyi göremezsin ha, sana söyleyeyim.
Ah.
Sen hem silah kullanıp hep nasıl fener tutuyorsun? Zombi geliyor.
Duymuyorum, bekle. Yağmur çok sesli, duymuyorum. <clears throat> Ney?
Yürü yürü. Hem silah tutup hem nasıl şey yapıyorsun sen? Vuruyorsun.
Birini primary alıyorsun, diğerini secondary alıyorsun.
Ha benim levye herhalde 2.50 olduğu için alamıyorum.
Evet. Mi?
Hayır ben de değil orada hala. Kemer bulmadık değil mi hala biz?
Hayır. Bende şey var. Saçma sapan bir kemer var, onu kullanıyorum.
Kemere şey takabiliyor musun? El fenerini.
Ha?
El fenerini takabiliyor musun kemere?
Takamam. Galiba.
Dene bakayım.
Bakayım mı? Dur ya şunu bir.
Kullanamıyor musun?
Dur bekle ya şey. Burası karıştı da.
Sen neydesin ama? Hangi bina oğlum o?
Çıkar. Hayır şey. Loot yeri karıştı benim.
Hangarda mısın? Ha.
Hangardayım.
Bırakmışsın orada gelmişsin.
Bu ne oğlum? Fazla bu arada bunlar.
<clears throat> Fazla değil.
Nasıl değil lan?
Bunları kullanamayız bile. Ya şey hani yetmez büyük ihtimalle.
Ha, gaz maskesini giyeyim dur.
<clears throat> 556 kutu kaç tane var kim bilir bilmiyoruz. O 20 tane olsa 20 şarjör amına koyayım. Çok bir işe yaramaz.
Ne yaptım ben? Elime silah almışım. Oha! Hem silah tutup hem tane şey düşüyordur.
Evet ama büyük ihtimalle şey düşüyordur.
Allah Allah.
Double holster var bak attım yere.
Ya ben tactical var ya. Double holster ne yapacağım?
Spas 12 var bak. Spas 12 var, al onu. Şu mermileri de al.
Shotgun Spas 12. Yerleştir.
<clears throat>
Sırt.
Onu direkt altta aşağıya sürüklesene.
Ya öyle de fark etmez aynı şey.
Bak yere loot atıyorum, onları da al.
Bende bayağı fişek var oğlum. Mermi var. Bende bayağı.
Tamam sen al yine de.
Bir yer mi var? Allah Allah. Ben şeyi nereye koydum lan acaba çantayı? Yere mi koydum?
<clears throat> Çanta büyük ihtimal envanterinde amına koyayım.
Bagaja koymuş olabilirim çantayı. Halen az önce aldım ben. Az önce aldım, bir yere koydum. Bakayım.
Burada yok. Burada yok. Şeye bak, arabaya bak. <clears throat> Yok.
Bir atmış olabilirim. Bir gezeyim şöyle yerlere.
Gez. Mermileri falan buraya koy da ben gezeceğim şimdi. Ben bakacağım, bulacağım onu.
Oğlum ben bir yere bakmış bırakmışım.
Ağrı kesici var, alsana onu.
Nerede lan? Bende arkası var oğlum. Nerede var arkası başka?
Altındaki kutuda.
Ha.
Yanındakinde ne var?
Mermi var.
Tamam onların hepsini atarsın arabaya. Ben şu an loot koyuyorum arabaya. <clears throat> Ben de ne yarra yarıyorum bilmem.
Zombi geliyor. Çanta alayım daha. Görmedi ama bizi. Bastı evin içine. Ha sen misin lan o? Dün yürü yürüye gidiyor. Ödüm patladı biliyor musun Deniz?
Ha.
Çanta diyorum. Kırmızı çanta falan bir gördüm böyle bir şey. Kırmızılık gördüm. Kanlı herhalde.
Seramik armor plate var lan, bunu alayım ama.
Evet ben onu gördüm. Sana söyleyecektim unuttum.
Arkadaki kutuları lootlayamıyoruz.
Acaba kırsak oraya geçebiliyoruz mu?
<clears throat> Duvarı kırarsak geçebiliyoruz da. Bunu alabiliyoruz mu peki buradan? Aa.
Bunu almak için hammer lazım ya. İçinde loot var diyor, değil mi?
Burada enfeksiyon önlecek bir şey yok değil mi?
Ne?
Enfeksiyon önleyecek bir şey var mı?
Hayır. Amına koyayım, alamayız. Arkadaki kutuları alamıyoruz şu an.
Tamam.
<clears throat> Mermileri falan koydun mu buraya?
Koydum, üstünde mermi yok şu an bakayım.
Bu da doluyor amına koyayım.
Ha, üstündeymiş lan yürüyüş çantası. <laughs>
İçinde bir şey var mı? Yok diyor.
Boş.
<clears throat> Tamam. Tamam. Buranın şeyine geldim. Yemekhane. Su falan içeceksen gel bak. Kendimi kurdum şurada. Ketçap.
Sözünü tutar. Nerede su? Ha.
<coughs> Kendimi kuruluyorum.
Hastalığa eğilimli misin sen?
Evet, şunları alsana yerin varsa.
Hmm. Bana yemek lazım ya.
Bir şey attım bak yere.
Bir yemek yesem iyi olur.
<coughs> Çürümüş istiyorsan var bak burada.
Yok, ben alayım.
<coughs> Allah.
Nereye lootluyorsun?
Buradaki şeylere bakıyorum da. Önemli bir şey yok. 556 kutusu var, onu alayım. 308 kutuya gerek yok amına.
Oğlum kalsın ya. Ne kadar ağır olabilir ki?
Ha?
Ha?
Ağır ya, çok fazla varsın. 308'lik silah var mı bizde onu bile bilmem ben.
8 revolver mıydı ya?
<clears throat> 357 556 alıyorum bu saatten sonra sadece.
Buraları da bulacağız, sonra gidiyoruz.
Var mı şey dışarıda?
Var var. Bak 556 şarjörü, hunting knife. <coughs> M16 var lan. Alabilir misin?
Alırım.
Alamazsın. Ben alırım. Ben alırım.
Niye alamıyor oğlum?
Yerin yok.
Nasıl yok oğlum, 20 kilo boş yerim var. Bu üstüm niye bu kadar dolu bilmiyorum. Spas'tan mı acaba?
M249 şarjörleri var ama. Bunları götümüze mi sokacağız? 556.
Boş benzin bidonuyla geziyorum ben ortalıkta ya.
Büyük ihtimalle M4'e takılıyordur ama.
Bir bırakayım şunu gideyim.
Şu üsttekine bak sen.
İşim var. Nerede araç? Aa, arabanın etrafında birisi geziyor.
Arabamızı çalacak.
Dolanma buralarda birader. Harcarlar tabii seni, haberin olsun.
Bunları alayım lan. 556 şarjörleri alayım. <clears throat> Revolver aldım.
Hala bunlar kirli ya. Niye böyleler? Otomatik yıkanmıyor mu bunlar?
Ne? Beyler.
Kıyafetler. Ben bir şeyler yiyeceğim ya. Bayağı bir. 59 kilo olmuşum baksana.
En sağ sıradaki üsttekileri tutamadım.
Bekle, şu an seni çok az duyuyorum. Şunları alayım geleceğim.
Hayır hayır al gelme. Arabaya en yakın iki şeyi lootla.
Yemek yiyeceğim yani oğlum. Tamam yemek yiyeceğim, yemek. Dur.
Tamam onları lootlarsın.
Dur, en sağdaki 2000 ay mı dedi?
Evet yakın, arabaya en yakın olanlar.
Bu mu? Bak ekrana baksana. Bu mu? Bu ikisi mi?
Evet o ikisi.
Tamam.
Üstteki üstteki.
Giriş yönündeyim şu an.
Ha tabancaya gerek yok ya. Ya var zaten bizde bir sürü. 556 şarjör yok mu abi?
556 şarjı görürsem atayım mı?
Al.
Ha?
Al.
Tamam. Wow, burada bayağı loot var. MR'ye var. Al. Ha, 556 şarjör buldum lan.
Bu ne lan?
Rifle M1A var. İyi mi bu silah? Ha?
Ha?
M1A. İyi mi bu silah?
İyi iyi. Berk abi.
Efendim.
Bir tane mod var. İki versiyonu var, biz yanlış yüklemişiz. O yüzden susturucu yok oyunda.
Ne yok?
Oyunda susturucu yok o yüzden.
Ha. Gaz maskesi almıyorum. Kompas var.
Onları lootladım ben.
Kompas var, niye almadın?
Bilmiyorum.
Pusula iyi işe yaramaz mı işe?
Doğru. Arabada var. Gidelim tam buraları lootladık. Bitti burası. <clears throat> Acaba sonradan VIP'ye geçirsek ne olur?
Geçti artık, boşver ya.
Hayır, eğer ya iki tane var bizde. Biz yanlışı şey almışız. Bir tanesini sadece kapatacağız.
Bilmiyorum.
Eğer sonradan kapatınca işe yarıyorsa kapatalım şeyde, bir sonraki girişte. <clears throat> Ona bakacağım ben şimdi şey sitesinde. Her şeyi koyamıyoruz arabaya.
Araba yolda bozulsa.
O yüzden bozmamaya çalışacağız.
Ben hasta olmuşum herhalde ya. Kusacak gibi falan diyor ya.
Olabilir. <clears throat> Aşağıda sıhhiye çadırı var.
Ne var?
Sıhhiye çadırı.
Artık onu dolduralım gidelim.
Sonra gideceğiz zaten.
Arabanın sesini duyuyorlar.
Ana inmiş lan. Şimdi fark ettim.
Ne?
Inventör şeyi var ya. Mod.
Ha.
Kapanmış. Sen de fark etmedin değil mi?
İyi kapamış. Ha evet o. Onu fark ettim ben ya.
Zombiler çok ya. Ne oldu lan havaya?
Hava bir değişiyor mu ya?
Oğlum ya. Askeri sırt çantası var oğlum burada.
Kaç veriyor ki?
26 veriyor askeri sırt çantası. 28.
Oha. <clears throat> Al o zaman.
Yoruldum artık, hiçbir şey yapamıyorum. Zombiler gelmekten üstümü boşaltamadım. Oğlum bu çant şey dolmuş bagaj.
Bagaj doldu.
Bu silahları ne yapacağız?
Ben çantamda tabii. Çantaya. Pembe arabaya. Bin de.
Dur.
Ne yağmurmuş amına koyayım. <clears throat>
Tamam, başka bir şey yok. Yani. Askeri miğfer falan var, almayalım mı? Sıhhiyeyi top şey yaptın, antibiyotik. Alo. Sesin gelmiyor.
Düzeldi mi?
Ha düzeldi, ne yaptın ama?
İnternet şey asansör.
Ha. Şey. Antibiyotikten çıktıysa atsana şu şeye. İçeyim ben. O internet çok kötü ha. Deniz. Alo. İnternet çok kötü. Ben de şu an sabit duruyoruz. Ha geldi. Ne olmuş oğlum buraya?
Bunları lootlasak mı ki? Çantası çok iyi olan eleman falan vardı. Bunları öldürürüz bu arada.
Tamam da yani arabayı mahvettin ya. Skoru kapattım. Dur ya oğlum, ben öleceğim. Antibiyotik at dedim, attı mı sen buraya?
Yok yok, antibiyotik yok.
Hiç çıkmadı mı oradan?
Hayır.
Oğlum senin de ne var? Bu tek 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 atıyorsun herkese.
<clears throat> Tek atmıyorum ya.
Şimdi ben seni öldüreceğim böyle.
Olur gibi.
Baksana ölmüşler, ben hala vuruyorum. Baga bak. Oğlum bu ne? Deniz arkadan geliyorlar. Loot'unu siktirme şimdi bana.
Çantayı almaya çalışıyordum.
Ben bir boka yaramam ki. Vurmuyor benim elimdeki şey.
Al. Sikim. Kırıldı. Aletim kırıldı. Aletim kırıldı.
Yürüyemiyorum.
Vuracak bir şey yok.
Abi niye sürekli böyle oluyor? Bu kodumun yerinde ya. Nasıl tuttun da beni öldürdün 2 saniyede ya?